Geçmiş geleceğe kavuşsa, gelecek geçmişe sarılsa, Stephen King ve William Shakespeare tokalaşırdı ve ziftvari bir kitap yazarlardı. Zift, on iki tane birbirinden bağımsız hikayeden oluşan, karanlık, katastrofik, zihin bükücü, adrenalinizdeki tüm silindirleri ateşleyen, benzersizce günahkar, hemosfer dağıtıcı, ön loba ihtiyaç duyuran, paranoyak, şaşırtıcı, duygu sarmaları ile yoğrulmuş, inatçı, sizi farklı bölgelere taşıyacak, kompleks, yıkıcı anlatım diline sahip, nefes kesici, düşmüş meleklerin diyarlarına ait, reddedilemez, kasvetli, ele geçirici, sarsıcı, küstah, ızdırap veren, cüretkar, etkileyici, kavrayıcı, kıvrandırıcı, hırpalayıcı, eşsiz, benzersiz, gergin, gizemli, açık ve net, kapalı ve saklı, yok edilmesi gereken olguları, bölgeleri ve algıları avuçlayan, şizofrenik, hipnotik, noradrenaline ihtiyaç duyuran, tehdit edici, derin, obsesif, tehlikeli, ziyaret edilmemiş, büyüleyici, prangalayan, prefrontal korteks değiştiren, epifiz bezi açıcı, hipofiz bezi zorlayıcı, manik, garip, panik, kışkırtıcı, itekleyici, zorlayıcı, darbeleyen, belleğinizi kemiren, ruhunuzu çökerten, teninizi tırmalayan, tuhaf, sürreal, halüsinasyonel, bulaşıcı, omuriliğinizi büken, zaman körelten, aldatıcı, sanrısal, kırıcı, dökücü, tansiyon yüceltici bir kitap.